İşte ilk düdük. Maç başlıyor. Mert gidemedi. Turam kontrol. Turam kaleye baktı. Yerden derin top savunmanın arkasına. Karşı karşıya pozisyon, son anda müdahale. Clark Harris gole çok yaklaşıyor. Korner kullanıldı. Arkaya direkten döndü top. Clark Harris ikinci pozisyon. Murat Eser. Bu arada düdük var. Üst üste fırsatlar. Orta geldi. Arkaya kaleci tereddüt etti. Savunma karşılaşmanın hakeminde gözler. Karşılaşmanın hakemi golü veriyor. Top çizgi geçti dedi. Pendikspor 18. dakikada tabelayı değiştiriyor. 1-0'ı buluyor. Erdem kurtuldu rakibinden. Malik Wilkes gidiyor. Taşıdı topu. Şimdi sert şut, harika gol. Mükemmel bir gol. Murat'ın çabası yetersiz. Aldı, çekti, kurtuldu. Mükemmel bir gol attı. Wilkes. 2-0. Harika pas savunmanın arkasına. Karşı karşıya pozisyon, ilk müdahale. Harika bir pas daha. Top ağlarda Clark Harris. İki güzel pas. İlkinde olmadı. Devamında Clark Harris. Dakika 58. 3-0'a geldi maç. Savunmanın son çabası gole engel olamıyor. Deniz rakip yer alanı doğru gönderdi. Savunmanın çabası yetersiz. Turam aldı, taşıdı, kaleye baktı. Yerden ceza sahası, karşı karşıya pozisyon. Klas bitiriş. 4-0'a geliyor maç. Furkan ve arkadaşlarının gol sevinci. VAR uyarısı. Offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Son düdük geliyor değerli izleyenler. Atka Grup Pendikspor 3 puanı 3 golle alıyor Adana Demirspor karşısında.